Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı LGS öğrencileri için, yani 8. sınıf öğrencileri için her ay örnek sorular yayınlıyor. Bu örnek soruları ben bugün konu konu dağılımını şeklinde yaptım. İlk konu olan çarpanlar ve katlar, EBOB EKOK sorularını sizinle birlikte çözeceğiz. Birinci soruda diyor ki arkadaşlar, işte çemberin çevresinin nasıl hesaplanacağını bize söylemiş. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklığı 30 ve 40 cm olan iki farklı bisiklet deniyor. Bu iki bisikleti aynı mesafede deneyen Mehmet her iki bisikletin de aynı tur, yani tam tur mesafeyi tamamladığını görüyor. Buna göre Mehmet'in bisikletleri denediği mesafe en az kaç metredir diyoruz. Arkadaşlar madem ki çevre vermiş, bize çevreden bir tekerin çevresini bulmamız gerekiyor. Çünkü alacağı yolu bu şekilde hesaplayabiliyoruz. O zaman 2 pi r'yi kullanmamız gerekecek. Birinci bisiklet için. Her ikisi de birinin yarıçapı 30 cm, öbürünün yarıçapı 40 cm. Buna birinci bisiklet diyelim. Bunu kullanalım. 2 çarpı 40 çarpı yarıçapı. Ondan sonra pi sayısını 3 alıyoruz. 120 240 cm. Bunun tekerinin çevresi 240 cm. İkinci bisiklete bakıyoruz. Yarıçapı ne kadardır arkadaşlar? 30 cm. Çevresi, yani bir tam tur atarsa 2 pi'ye kadar bir yol almış olur. 2 çarpı pi sayısı 3. Yarıçapı da 30 olduğuna göre buradan arkadaşlar 90-180 santimetrelik yol almış olur. Yani bir tam tur döndüğünde bu tekerler biri 240, biri de 180 santimetre olur. Tam tur 60 ve her ikisiyle de tam tur 60 olduğuna göre demek ki 240 ile 180'in EBOB'un ekokunu istiyor arkadaşlar. 240 ile 180'in ekoku bize neyi verecektir? Bu gittiği mesafelerin en az olan birinci katını vermiş olacaktır. Dolayısıyla 240 ile 180'in ekoku ne olur arkadaşlar? 720 santimetre olur. 720 ve 720'nin katlarında demek ki yolun uzunluğu 720, bu birinci katı. İkinci katı 1440, şöyle 1440 santimetre ve devam eder gider. En az kaç santimetredir dediğine göre demek ki yol en az 720 santimetredir. Cevabımız D şıkkıdır. Soru arkadaşlar, bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının diyor ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor.
Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinin birini tercih edecektir. Burada gübrelerle ilgili bilgiler verilmiş torbalar üzerinde. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin gübrenin tamamını kullandığında toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşıladığını görüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunmak isteyen çiftçi 1000 TL'den az ödeme yapıyor. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç TL daha fazla ödeme yapardı diyor. Şimdi arkadaşlar bu A ve B gübrelerinin azot miktarlarını bulmamız lazım. A'daki azot miktarı ve B'deki azot miktarını hesaplamamız lazım. Buradan hemen hesaplıyorum. 50 kilogram, şunu düzgün yazayım. Şimdi burada 50 kilogramlık bir gübre varmış. Ne kadar azottur? 50 çarpı %20'si azotmuş. 100'e bölersem 10 kilogram azot var burada. A markada. B markadakine bakıyorum. 50 kilogramlık gübrenin %44'ü azotmuş. Bunu %44'ünü alırsam ne kadar yapar arkadaşlar? 22 kilogram, sadeleştirmeleri yaparsak 22 kilogram buradan azot gelecek. Şurası azot diyelim. Şuna da azot diyelim. Azot miktarını, yani A torbasındaki azot miktarı 10 kilogram, B torbasındaki azot miktarı ise 22 kilogramdır. Ve bu ikisinden herhangi birini kullandığı zaman bu tarlanın ihtiyacını karşıladığına göre o zaman bunun katlarında da bu ihtiyaç karşılanabiliyor demektir. O zaman ekok istiyor bizden. Ekok 10 ve 22'nin katları demek. Bunu ne yapacağım? Bunu bulursak 110 kilogram. 110 kilogram ve 110 kilogramın katlarında bu ihtiyacı karşılayabiliyor. Peki 110 kilogramlık azot kullandığında A markasından kaç torba kullanmış olur? Nasıl bulacağım? 110 kilogramı 10 kilogram azot vardı. 10'a bölüyorum. 11 torba ihtiyacı var. B markasından, buna A diyorum. B markasından ise 110 kilogramın arkadaşlar kaç kilogram azottu? 22 kilogram. O zaman bunu 22'ye bölersem 5 torba ihtiyacı olur. Dolayısıyla bu 11 torbaya ne kadar para ödeyecek? 11 çarpı 70 TL idi. Bu 770 TL A'dan alırsa ödeyeceği para. Eğer B markadan almış olursa 5 torba alır. Torbanın tanesi ne kadarmış? 160 TL. 160 TL ile çarparsam 800 TL'lik bir ödeme yapmış olur. Şimdi her ikisini de kullandığında tarlanın ihtiyacını karşılanıyorsa ucuz olanı tercih etmesi gerekir. Ucuz olanı tercih ederse ne kadar fark olmuş olur? 800'den 770 çıkartırsak 30 TL'lik bir farklı ödeme olmuş oluyor arkadaşlar. Cevabımız B şıkkıdır.
Evet arkadaşlar, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Şimdi diyor ki Ahmet ve Beyza'nın bir teknoloji mağazasından aldıkları bilgisayarlar için ödeme yapmışlar ve bu ödemeler peşin yüzdesini ve taksit kısmını vermiş. Her ikisinin de aldıkları bilgisayarlar değil mi? Pardon. Her ikisinin de yaptıkları peşin ödemelerden sonra taksitle ödeyeceği toplam tutar eşittir. Taksitle ödeyeceği toplam tutar birbirine eşitmiş. Her bir bilgisayarın fiyatı 5000 TL'den az olduğuna göre Ahmet ve Beyza'nın aldıkları bilgisayarlar için ödedikleri toplam para ne kadarmış ya da ne kadar para ödeme yapmışlar. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Madem ki aylık taksitleri eşitse o zaman biri 400 TL, biri 900 TL ödüyorsa bunun ekoku ne olur? O zaman ekok 400 ile 900'ün ekokunu bulursak burada ne yapar arkadaşlar? 3600 TL yapar. Toplam ödedikleri taksitler değil mi? Taksit toplam tutarları neymiş arkadaşlar? 3600 TL'dir. Şimdi Ahmet peşin ne kadar vermiş? Ahmet peşin %20'sini vermiş. Demek ki geri kalan %80'ini taksitle ödemiş. O zaman Ahmet %80'i 3600 TL taksitle ödemiş. Geri kalan kısmı. %100'ünü ne kadardır? Ne kadar ödeme yapmış? Onu bulalım. Buradan x eşittir. Ne yapacağım? 100 çarpı, şurası 100'dür. 100 çarpı 3600 bölü 80'den arkadaşlar bu ne yapar? 4500 TL yapar. Ahmet'in ödediği para. 4500 TL. Beyza ne yapar? %10 peşin ödemiş. O zaman %90 ne yapmış? Taksitle ödemiş. %90'ı arkadaşlar. %90'ı 3600 TL tutarında ise %100'ü şöyle %100'ü ne kadardır? Onu bulalım. Buradan da x2 diyelim. Bu x1 olsun, bu Ahmet olsun, bu Beyza olsun. O zaman ne yapar? 100 çarpı 3600 bölü 90'dan buradan da arkadaşlar bu arkadaşımız 4000 TL çıkar. Ödemiş olur. 4000 TL. İkisinin toplam ödemesi ne kadardır? 4500 artı 4000 TL. Bu da 8500 TL olur. Dikkat ederseniz ikisinin de aldığı bilgisayarların fiyatları 4500 TL. Bu 4500, öbürü 4000. Her ikisinde de 5000 TL'den daha az olduğu görülmüş oluyor. Cevabımız B şıkkıdır.
Dördüncü soruda diyor ki aşağıda uzunluğu 360 cm ile 400 cm arasında AB çubuğu verilmiştir. Bu doğru parçasının üzerine kenar uzunlukları 5 cm ve 7 cm'lik kareler birer kenar ortak olacak şekilde hiç boş kalmadan ve doğrudan taşmadan yerleştirilebiliyormuş. Burada ve burada gösterilmiş. Buna göre aşağıdaki karelerden hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde doğru parçasında boşluk ve taşma olmaz? Şimdi arkadaşlar madem ki 5 santimetrelik kenara sahip bir kareyi yerleştirdiğimde de tam doluyormuş ve 7 santimetrelik bir kenara sahip olan bir kareyi de yerleştirdiğimde tam olarak yerleşebiliyorlarsa demek ki bu yol hem 5'in hem de 7'nin tam katı olan bir yoldur, uzunluktadır. O zaman hem 5'i hem 4'ün katı olduğuna göre o zaman ekok ne olacak? 5 ve 7'nin ekokunu bulmuş oluruz. Aralarında asal sayı olduğuna göre bu ekoklar 35 olur. 35 ve 35'in katları. Ne diyor yolumuz? 360 ile 400 arasındaymış. O zaman 35K ne olur? 400'den az, 360'tan fazla. K sayısına 10 dersek, K sayısı 10 olarak kabul edersek 350 olur ki burada yerleşmez. K'ya 11 dersek arkadaşlar 35 çarpı 11 eşittir 385 santimetre olur ki bu 360 ile 400 santimetre arasında bir yol olmuş oluyor. Peki bu 360 385 kısmı B şıkkına baktığımız zaman 385 55'in tam katı olduğuna göre bunları yerleştirirsem tam olarak taşmada olmadan yerleşebilir. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Beşinci soruda diyor ki maraton 42.195 metrelik bir koşu yarışıdır. Maraton koşusunda yarışmacıların su ve gıda ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yolun sol tarafına eşit aralıklarla su istasyonları, sağ tarafında ise eşit aralıklarla gıda istasyonları kurulmuştur. Yarışın bittiği, şurası çok önemli, yarışın bittiği nokta her iki istasyonun da karşılıklı birer tane olması istenmektedir. Bu çok önemli. Bu istasyonların aralarındaki mesafeler aşağıdaki seçeneklerin hangisindeki gibi olursa karşılıklı istasyon sayısı en az olur. Şimdi arkadaşlar, istasyon sayısının en az olmasını istiyorsam aralığın en büyük olmasını isteyeceğim. Yani aralık ne kadar, iki nokta arasındaki uzaklığı ne kadar büyük seçersem o kadar az istasyon kurmuş olurum. Dolayısıyla şıklardaki virgülleri ben öncelikle virgüllü sayıları tam sayıya çevirip öyle ekoklarını alayım.
25 diyeyim. Virgülleri eşit duruma getiriyorum. 25 ile 35'in ekoku arkadaşlar 175 yapar. Virgülü kullanırsam 17,5 yapar. Yani buradaki A şıkkındaki aralık 17,5 metrede bir istasyon kurulmuş demektir. Şu 2,5 ile 4,5'i bunu da 25 virgülleri kurtarıyorum. 45. Bunların ekokunu bulursam arkadaşlar 25 ile 45'in ekoku 225 yapar. Virgül vardı. O zaman 22,5 metre aralıklarla olmuş olur. 3 ile 4 zaten düzeltmemize gerek yok. 3 ile 4'ün ekoku aralarında asal sayı olduğu için bu sayıların çarpımıydı. 12 metre aralıklarla. Ondan sonra metre kilometre kilometre vermiş hepsini. 3 metre, 3 kilometre ve 4,5 kilometre. Arkadaşlar virgülleri aynı duruma getirirsem bu 30 kilometre. Bunu da 45 şeklinde diyelim. Bunun da ekokunu alırsam arkadaşlar 30 ile 30 ile 45'in ekoku ne olmuş olur? 9 olmuş olur. Çünkü o 0 virgülü kaydıracağından dolayı 9 olmuş olur. Dolayısıyla arkadaşlar biz şimdi en fazla istasyon, en az istasyon olması için en büyük aralık istiyorduk. En büyük aralık ne olmuş oldu? B şıkkında olmuş oldu. Şimdi başta ve sonda eşit istasyonların kurulmasını istemediği için yolun 22,5 metreye bölünmesine gerek yoktur. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. En az istasyon B şıkkında kurulmuş olur. Altıncı soruda arkadaşlar yukarıda kare bir dik prizma şeklindeki koliler herhangi bir yüzey üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği 3 metreden az olan bir soğuk hava deposuna yerleştirilecektir. Dikkat ederseniz şu şekilde 30 santimetre kenarı üzerinde yatay vaziyette yazdığında, çizdiğinde, üst üste koyduğunda arkadaşlar yerleşiyormuş. Yani şöyle 30, 30 yazamadım. 30 şeklinde gidiyor ve tam olarak yerleşebiliyor. Ya da dikey vaziyetinde, dikey vaziyette 80 santimetre kısmıyla yerleştirdiğinde yine tam olarak yerleşebiliyormuş. O zaman hem 30 santimetrelerde hem 80 santimetreliklerde bu tam olarak doldurulabiliyor ve kapatılabiliyorsa o aralık, o zaman hem 30'un hem de 80'in katıdır. Neresi? Şu yükseklik. Yükseklik o zaman hem 30'un hem de 80'in katıymış. O zaman ekok buluyorum. Ekok 30 ve 80 kaç yapar? 240 santimetre yapar. Şimdi 240 santimetrelik bir yüksekliğimiz var ve bunu hangi kutu A, B, C, D şıklarındaki hangi kutu buraya yerleştirebiliyoruz? Arkadaşlar A şıkkındaki şu yükseklik 90 santimetre olduğuna göre şu yüksekliğin katı değil. Dolayısıyla bu yerleşmez. Tabanı yerleşir. Mesela 20 santimetrelik yani yatay vaziyette yerleştirebiliriz ama dikey vaziyette yerleştiremeyiz. A şıkkı gitti.
B şıkkında yükseklik 120, 240'ın katıdır. Yani 120, 120 iki tane üst üste koyarsam 120, 240 yapmış olur. Yatay vaziyette yerleştirirsem 80, 80 mi? Kaç yap? Bu 60. 60 santimetrelik, pardon, 60 santimetre. 4 tane 60'ı üst üste koyarsam yine bu yüksekliği vermiş olur. Dolayısıyla bu yerleşir. Cevabımız B şıkkıdır. C ve D şıkkını da kendiniz kontrol edebilirsiniz. 7. soruda diyor ki bir toplantı salonunda genişliği 60 cm koltuklar bir doğru boyunca aralarında 25 cm boşluk bulunacak şekilde yerleştirilmiştir. İlk koltuk ile duvar arasında herhangi bir boşluk olmayıp son koltuk ile duvar arasında 25 santimetrelik bir boşluk vardır. Bu salona daha fazla koltuk yerleştirmek için koltuklar bir doğru boyunca aralarında 15 cm boşluk bulunacak şekilde bir düzenlenme yapılmıştır. Bu düzenlemede ilk koltuk ile duvar arasında bir boşluk yok. Son koltukla duvar arasında yine 15 santimetrelik bir boşluk bırakılmıştır. Bu durumda salondaki bir sıraya aynı koltuklardan kaç tanesi yerleşir? En az kaç tane? En az kaç tane olduğunu bulabilmemiz için ne yapmamız lazım? Şimdi duvar uzunluğunu, şu duvar uzunluğunu bulabilirsek arkadaşlar kaç tane koltuk gereklidir onu bulabiliriz. Şimdi ben şunu hepsini siliyorum. Öyle bir temiz olsun. Şurası koltuğun uzunluğu 60 cm ve şu boşluk 25 cm ilk durumda şöyle olmuş olur. Diyelim ki 60 ile 25'in toplamı A tane olsun. Aynı uzunluğu verecek. Peki ikinci durumda ne yapmış? Bu uzunluğu, şu mesafeyi 15 santimetreye düşürmüş. Şimdi koltuk zaten 60 santimetrelikti. 15 santimetre bu defa B tane yerleşmiş olsun. Duvar uzunluğu birbirine eşit olduğu için bunlar birbirine eşitlemiş olduk. 85A eşittir 75B. Sadeleştirmeleri yaparsam buradan şöyle bu 85 ile 75'i sadeleştirirsem burası 15, 15 kaça böldüm? 5'e böldüm 17. 17A, şurası da arkadaşlar 15B olur. Dolayısıyla buraya ne diyelim? Şöyle bir renklendirelim. Buraya 15, buraya da 17 dersek birbirine eşit olmuş olur. Bu birinci durumda 15 tane koltuk yerleşmiş olur. İkinci durumda ise 17 koltuk yerleşmiş oldu. Dolayısıyla 17'den 15 çıkartırsam 2 koltuk fazla yerleştirmiş olduk. Cevabımız B şıkkı.
8. soruda bir çarpma işleminin nasıl yapılacağını bir yöntem verilmiş. Bu yönteme göre A çarpı B işleminin sonucunu bulmak isteyen biri aşağıdaki tabloyu kullanarak hazırlamış. A çarpı B 378 olduğuna göre x kaçtır? Şimdi sağ taraftaki sütunu sürekli 2 ile çarpıp bulduğuna göre o zaman bir de sürekli 2'ye bölelim. Şimdi burası çift olduğu için zaten burayı istemiyor. Çiftlerin karşısındaki sayıları toplamıyordu dikkat ederseniz. Dolayısıyla 84'ü 2'ye bölersem 42, 2'ye bölersem B sayısı 21. A sayısıyla 21 sayısının çarpımı 378 olduğuna göre A sayısı buradan 18'dir. A sayısı 18 ise sürekli 2'ye böldüğümüz için burası 9 olmuş olur. Demek ki x neymiş arkadaşlar? 9'dur. Zaten bizden istenen de x'tir. 9. soru. Ahmet ile Deniz aralarında sırasıyla birer tane pozitif tam sayı söyledikleri bir sayı oyununu oynuyorlarmış. Oyuncunun söylediği sayı kadar puan kendisine, söylediği sayının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerin toplamı kadar da puan rakibine yazılıyormuş. Örnek vermiş. Demiş ki Ahmet 10 sayısını, Deniz de 12 sayısını söylediğinde şu şekilde puanlar alınıyormuş. Buna göre oyunda Ahmet toplam 26 puan, Deniz 20 puan aldığında oyunu Ahmet kazanıyormuş. Buna göre Ahmet'in 14 sayısını söylediği oyunda Deniz aşağıdaki sayılardan hangisini söylerse oyunu kazanır. Şimdi arkadaşlar diyelim ki söylenen sayı 14 olsun. Söylenen sayı 14. Şöyle diyelim, hatta şöyle diyelim. Söylenen sayı karışmasın diye. Söylenen sayı, söyleyen kişi, söyleyen, işte bu Ahmet olsun, bir de Deniz olsun. AD. Söylenen sayı 14. Kim söylemiş? Ahmet söylemiş. Ahmet 14 söylediğine göre Ahmet'e 14 puan yazıyorum. 14'ün pozitif çarpanları kimdir? 1, 2 ve 7. Toplamı 10'dur. Deniz 17 puan almış olur. 10 puan almış olur. Söyleyen Ahmet olduğu için. Şimdi Deniz diyelim. Deniz 18'i söylemiş olsun. Şunu düzgün yazayım. Deniz 18'i söylediğinde, hatta şunu da şöyle yazayım. Şurası Deniz 18 dediğinde Deniz'e 18 puan gelecek. 18'in pozitif bölenleri 1, 2, 3, 6 ve 9. Toplamları 21 olduğuna göre Ahmet 21 puan almış olur. Ahmet kazanmış olur. Deniz 20'yi söylediğinde, Deniz 20'yi söylediğinde Deniz'e 20 puan gidecek. 20'nin pozitif bölenleri arkadaşlar 1, 2, 4, 5 ve 10'dur. Yani bu sayılara bölünür kendisi hariç. Bunların toplamı 22'dir. Ahmet 22 puan almış olur. Deniz 20 söylediğinde Ahmet 22 puan almış olur. Ahmet yine kazanmış olur.
25, Deniz 25'i dediğinde Deniz'e 25 puan gidecek. Şuradan 25 puan gidecek. 25'in pozitif bölenleri 1 ve 5 olduğuna göre toplam 6 puan olmuş olur. Ahmet 6 puan alır. Ve Deniz bu oyunu kazanmış oluyor. Demek ki Deniz 25 dediğinde Ahmet 6 puan kazanıyor ve toplamda Deniz oyunu kazanmış oluyor arkadaşlar. 10. soruda belediye görevlileri engelliler için bir yol yapacakmış. Bu yolun uzunluğu 30 metreden az olduğuna göre sarı taşların uzunluğuna kadarmış? 40 santimetreymiş. Diğer renksiz taşların uzunluğu ise 40'a 70 şeklinde yerleştiriliyor. Buna göre diyor ki bu kaldırımda yerleştirilen üst yüzey kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşların sayısı en çok kaçtır? 30 metreyi arkadaşlar şu yol 30 metreden azmış. 30 metre öncelikle santimetre çevirin. Çünkü verilen taşlar santimetre cinsinden verilmiş. 3000 santimetre demektir. 3000 santimetreden az olan bir kaldırımdan bahsediyoruz. Ve 40 santimetre ya da 70 santimetre şeklinde yerleştirdiğimde tam olarak yerleşme oluyormuş. Demek ki hem 40 hem de 70'in katıymış. O zaman 40 ile 70'in ekokunu alırsam kaldırımın uzunluğu 280 ve katları olacakmış. 280 ve katları 3000'den az olması gerekir. 280K 3 metreden yani 3000 santimetreden az olmalıdır. K'ya 10 dersek 2800 santimetre olur. 11 dersek arkadaşlar 3000'i geçmiş olur. Dolayısıyla bu kaldırım en az 2800 santimetrelik bir yolmuş. O zaman 2800'ü bir tane kare prizmanın bir kenarı 40 santimetre olduğuna göre 40'a bölersem 70 tane taşa ihtiyacımız var. En çok 70 tane taş yerleştirebiliyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. 11. soru ve son soruyla bitiriyoruz. Merdiven basamaklarının yüksekliği belli bir standarda göre yapılmaktadır. Bu standartlara göre basamak yüksekliği 18 santimetreden fazla olmamalıdır. Aşağıda bu standartlara göre zeminden birinci duvarın üstüne ve birinci duvardan ikinci duvarın üstüne doğru yapılacak eş basamaklardan oluşan merdiven modellenmiştir. İşte şu yükseklik 210 santimetre, şurası da 300 santimetrelik bir yükseklik verilmiş. Burada merdivenler verilmiş. Demek ki merdiven basamağı ile merdiven yüksekliği aynı sayıda verilmiştir. Modeldeki merdivenin basamaklarının yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu merdiven en az kaç basamaklıdır diyoruz. Şimdi şu duvarın şu kısmına kadar aldığımda şu fazlalık 90 olmuş olur. Dolayısıyla Basamak yüksekliği hem 210'un hem de 90'ın ortak böleni olması lazım ama 18'den de küçük olmalıdır. Dolayısıyla EBOB alıyorum. EBOB 90 ile 210 alırsam ne olmuş olur? 30 santimetre olmuş olur. 30 santimetrelik bir basamak olamaz. Çünkü standart 18'den fazla olmaması gerekir. Şimdi o zaman 18'den küçük ve 30'un katı olanlardan 15 santimetre uygun olmuş olur. 15 santimetrelik bir basamak oluşturursam standartlara uygun bir yükseklik olmuş olur 15 santimetre. Dolayısıyla ben ne yapacağım şimdi? Basamak sayısını bulacağım. 210'u 15'e bölersem basamak yüksekliği ne olmuş olur buradan? 14 tane basamak yüksekliği. Yani şu yüksekliklerden bahsediyorum. Basamak yüksekliği. Evet. Buradan da 90'ı 15'e bölersem 6 tane basamak yüksekliği olmuş olur. Burada 14 tane basamak yüksekliği varsa 14 tane de basamak var demektir. Burada 6 tane basamak yüksekliği varsa 6 tane de basamak var demektir. Çünkü tam olarak yerleşmiş. Dolayısıyla 16 ile 4'ün toplamı 20 basamak vardır diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır.